Oppenheimer'ken ben banka kurmuyorum. Karl Popper'ken iki banka kurdum. Biri Bank of America, diğeri de senatörlerle ortak kurduğum bir bankaydı. Şimdi Oppenheimer'ken bankacılık şöyleydi. Hani sana kasa veriyorlardı. Sen o kasaya paranı koyuyordun. Bankacılık bu şekildeydi. Ama hani daha önce bahsettiğim o iki sistem, hani ya bankaların bankaları saklı depolar oluyor ve Merkez Bankası çalışanlar burayı, burayı koruyor ve oradan sorumlu oluyordu. Ya da sen banka halktan parayı alınca banka olarak bu paraları Merkez Bankası'na gönderiyorsun. Orada e, kayıtlar tutuluyor, veriler tutuluyor. Böyle bir şeydi. Ama Oppenheimer'ken ben banka kurmadım. Bu kasa bankalar vardı o dönem. Ben paralarımı kasa bankalarının götürüyordum. Bu de hani kasa sana kasa veriyor, kasa kiralıyorsun. O öde şey ücret tabii o kasaya gidip paranın koyunu orada saklanıyordu. O şeyde o şeyi koruyordu. Oppenheimer'ken bankacılık buydu. Ee, ama Karl Popper'ken dediğim gibi biraz sistem değişmişti. Hmm, biraz değiş daha diğer tür bankalar çıkmıştı. Ee, ben de o Karl Popper'ken iki banka kurdum. Ee, biri Bank of America, American Bank var. American Bank vardı. Ben Bank of America kurdum. Bir de hani Amerikan demem ne? Hani sükse yapmak. Hani halk Amerika'yı Amerika'yı seven ve tercih eden bu bankayı kullanacak. Ben de e, o yüzden Amerikan ismini kullanmak istedim ama American Bank vardı. Ben de daha sonra da Bank of America'dan öyle bir şey yapmak istedim. İsim, ismi alabilmek için. E, iki banka kurdum dediğim gibi. Bir senatörlerle ortak kurdum ki Bank of America'nın hani sadece tek amacım zaten Bank of America'nın tek hissedar, tek sahibi olabilmekti. O amaçla e, kafasıyla şey yapıyordum. Hatırladığım ilk kurduğumda ve ilerleş, ilerlediği sürece zaten tek sahibi bendim Bank of America'nın. E, sonrasında e, hükümet benim bankayı kamu bankası ilan etmek istiyor ki dediğim gibi kamu bankası olmak ayrıcalık ve avantajlı, sana bir sürü fırsat ve imkanlar sunuyorlardı falan falan. Hani diğer banka, yani sırf kamu bankası olmak için Amerikalılar banka kuruyordu, anladınız mı yani? Hani senatördür şeydir onu e, yani bir şekilde kendi tarafını çeken zengin aileler hemen banka kurup o senatörlere o şey yaptırarak o bankayı kamu bankası ilan ettirmenin derdine düşünüyor, düşüyordu. Ee, o yüzden böyle ama tabii her zaman hani sanırım oylarla mı belirleniyor? Böyle bir şey kamu bankası kim şey yapıyorsa böyle bir tür sistemdi. Ee, benim ileriki yıllarda benim banka kamu bankası ilan edildi ve dediğim gibi e, hani kamu bankası ilan eden bankaları devlet parasını buradan ticaret yapar. Haliyle kazancını sana da verir. Fırsat da imkan da yani kamu bankası olmak. Böyle yani. Oppenheimer'ken banka kurmadım. O kasa banka dönemleriydi. Öyleydi. Onlar da kullanışlı bence, işe yarar ve kullanışlı banka tarzıydılar. Ama Karl Popper'ken sistem değişiyor ve değişmişti yani. Ben de dediğim gibi e, iki banka kurdum yani.